Modern dünya bize sürekli üretmemiz, gelişmemiz ve meşgul olmamız gerektiğini söylüyor. Durmak, çoğu zaman tembellik ya da başarısızlıkla eş anlamlı hale geldi. Sosyal medya, başarı hikayeleri ve kişisel gelişim endüstrisi insanı hep daha fazlasını yapmaya, daha hızlı olmaya zorluyor. Ancak bu sürekli hareket zamanla insanın içsel sessizliğini yok ediyor. Bedenimiz çalışırken ruhumuz yoruluyor. Zihnimiz dolarken anlam kayboluyor. Oysa insan yalnızca eylemle değil, eylemsizlikle de var olur. Çünkü bazen hiçbir şey yapmamak, yeniden başlamanın en verimli halidir. Boşluk, genellikle eksiklik gibi görülür. Ancak felsefi anlamda boşluk, yaratımın, düşüncenin ve farkındalığın alanıdır. Lao Tzu, Tao Te Ching'de, bir çömleği faydalı yapan içindeki boşluktur, der. Bu söz, modern çağın unutmaya meyilli olduğu bir gerçeği hatırlatır. Boşluk olmadan doluluk anlamını yitirir. Antik çağ filozofları için sessizlik ve durgunluk, bilgelik yolunun zorunlu duraklarıydı. Bugünse sessizlik neredeyse kaybolmuş durumda. Bildirimler, planlar, görev listeleri arasında insanın kendi iç sesi boğuluyor. Zihin tıpkı bir kas gibi dinlenmeye ihtiyaç duyar. Aksi halde aşırı kullanım onu köreltir. Dinlenmeyen zihin üretmeye devam eder ama düşünemez. Hiçbir şey yapmamak aslında derin bir farkındalık biçimidir. Zihni susturmak değil, onun doğal ritmini izlemektir. Düşüncelerin gelip geçişini yargılamadan fark etmek, insanın kendini anlamaya başlamasıdır. Marcus Aurelius'un dediği gibi, zihnini kendi içinde tut, dışarıya savrulma. Bu çağrı, içe dönüşün çağrısıdır. Çünkü dış dünyanın gürültüsü arttıkça insan kendi merkezini kaybeder. Her gün binlerce uyaranın saldırısına maruz kalan modern birey, farkında olmadan içsel yönünü kaybeder. Bu nedenle bazen hiçbir şey yapmamak aslında yeniden yön bulmaktır. Kendimizle baş başa kalmaktan neden korkuyoruz? Belki de sessizlikte kim olduğumuzu gerçekten görmekten. Çünkü sessiz kaldığımızda rolümüz, kimliğimiz, sosyal maskemiz düşer. Gerçek benliğimizle yüzleşmek kolay değildir. Bu yüzden modern insan sessizlikten çok sesle kendini uyuşturur. Durmaktansa hareketle kaçar. Ancak Lao Tzu'nun bahsettiği Wu Wei, yani eylemsiz eylem, tam da bu noktada önem kazanır. Bu kavram, hiçbir şey yapmadan da hayatla uyum içinde olabilmeyi, doğanın akışına teslim olmayı anlatır.
Modern yaşamın kontrol saplantısına karşı Wu Wei bize bir alternatif sunar. Akışta olmayı öğrenmek. Stoacılara göre bilgelik, kontrol edebildiklerini bilmek ve geri kalanını kabullenmektir. Seneca, Zamanın Kısalığı Üzerine adlı eserinde zamanın boşa harcanmasından değil, yanlış kullanıldığından şikayet eder. Ona göre sürekli bir şeylerle meşgul olmak, yaşamı dolu dolu yaşamak anlamına gelmez. Hiçbir şey yapmamak, stoacı bakışla bir farkındalık pratiğidir. Yaşamı gözlemlemek, zamana temas etmektir. Çünkü zaman, yalnızca durduğumuzda hissedilir. Devamlı koştuğumuzda yaşamın kendisini ıskalarız. Alan Watts, modern insanın en büyük yanılgısının hayatı bir problem olarak görmek olduğunu söyler. Hayat, çözülmesi gereken bir denklem değil, deneyimlenmesi gereken bir süreçtir, der. Deneyimlemek, varoluşun özünü hissetmektir. Bunun için bazen hiçbir şey yapmamak gerekir. EckhartTolle ise Şimdinin Gücü adlı kitabında, zihnin sessizliğinde varlık kendini hatırlar, diyerek aynı düşünceyi başka bir dille ifade eder. Zihinsel sessizlik, bilincin yeniden doğduğu yerdir. Psikolojide de benzer bir anlayış vardır. Bilişsel boşluk denilen durum, beynin yeni fikirler üretmek için dinlenmeye ihtiyaç duyduğunu gösterir. Nörobilim araştırmaları, yaratıcı düşüncelerin çoğunun boşta, olunan anlarda ortaya çıktığını kanıtlamıştır. Yani hiçbir şey yapmamak üretkenliği azaltmaz, tersine onu besler. Modern insan bu paradoksu fark edemediği için sürekli yorgun ama hiçbir zaman tatmin olamayan bir döngüde yaşar. Doğa bize mükemmel bir örnek sunar. Mevsimler değişir, deniz gelgitlerle nefes alır, toprak her kış sessizliğe gömülür. Bu durgunluk dönemleri doğanın yenilenmesidir. İnsan da doğanın bir parçasıdır. Ancak biz kendi doğal ritmimizi unutmuş gibiyiz. Dinlenmeden büyümeye, düşünmeden üretmeye, hissetmeden yaşamaya çalışıyoruz. Oysa yaşam yalnızca hareketin değil, duraklamanın da ritmidir. Gerçek gelişim bazen durabilme cesaretinde gizlidir. Daha fazlasını yapmaya çalışmak yerine mevcut olanı fark etmek, dış dünyanın karmaşasından çekilip kendi iç dünyasının kapısını aralamak. İşte bilgelik tam da burada başlar. Durmak, geri çekilmek, sessiz kalmak, bunlar bir teslimiyet değil, bilinçli bir seçimdir. Sessizliğe adım attığında zihin yavaş yavaş berraklaşır. Kalp, uzun zamandır söyleyemediklerini fısıldamaya başlar. Belki de hiçbir şey yapmamak, evrenin ritmine yeniden bağlanmaktır. Tıpkı okyanusun dalgaları gibi, geri çekilmeden kabarmak mümkün değildir.
İnsan da bazen geri çekilmeli, nefes almalı, sessizliğin içindeki anlamı dinlemelidir. Çünkü eylemsizlik, yaşamın boşluğu değil, derinliğidir. Hiçbir şey yapmadığın bir an, aslında her şeyin farkına vardığın andır. O anlarda zaman genişler, benlik çözülür ve varoluşun çıplak gerçeğiyle karşılaşırsın. Zihin durduğunda yaşamın öz ritmi duyulur. Düşünceler değil, bilinç konuşur. İşte o sessizlikte insan, kendine değil, yalnızca varoluşun bütününe yaklaşır. Ve belki de işte o anda insan, varoluşun büyük döngüsünün bir parçası olduğunu fark eder. Her nefesin, her sessizliğin, her bekleyişin içinde görünmez bir anlam saklıdır. Evren sürekli hareket eder ama aynı zamanda dinlenir. Doğumla ölüm, gündüzle gece, nefes almakla vermek arasında bir denge kurar. Biz de bu döngünün içindeyiz. Durmak, bu ritmin farkına varmanın yoludur. Hiçbir şey yapmamak, kendine dönmenin ve dünyayı yeniden hissetmenin bir davetidir. Zamanın akışına karşı direnmeden, onunla birlikte var olmayı öğrenmektir. Çünkü her sessizlik bir hazırlıktır. Tıpkı tohumun filizlenmeden önce karanlıkta beklemesi gibi. İçsel sessizlikte olgunlaşan düşünce, eyleme dönüştüğünde artık bilinçli ve köklüdür. Bu yüzden kendimize yeniden şu soruyu sormak gerekir. En son ne zaman sadece var oldum? Belki de en bilge başlangıç, hiçbir şey yapmadan bir süre sadece var olmayı seçebilmekte saklıdır. Çünkü bazen durmak, yeniden başlamanın en güçlü biçimidir.